bunları çıkaralım, ses yapmasın. Tamam, çıkaralım. Kardeş, sabah değil de gece mi gelseydik sormaya? Bok mu var lan beni takip ediyorsun? Kardeş filmlerde hep öyle oluyor ya. Başlatma lan filmine. Film mi çekiyoruz burada? Yok, skeç çekiyoruz. Kumbara buldum valla. Lan kumbara belki çocuklarındır be. Çocukların mı? Para atalım abi o zaman. Bende 1 lira var. Bende de 1 lira var.